Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle 2 artı 4, 2 artı 4 şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model göstereceğim. Bu model genellikle erkek örgülerinde kullanılan bir model. Alt kısmına isterseniz benim gibi 3 diş haroşa ya da işte lastik yapabilirsiniz ya da direkt olarak modeli de yapabilirsiniz ama bu modelin altına lastik ya da bu şekilde haroşa yapıldığı zaman daha güzel görünüyor. Kendini daha iyi gösteriyor. İki renkle yapılan bir model. Ben pembe ve beyaz tercih ettim. Siz istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Dilerseniz hemen modelin yapılışına geçelim. Şimdi dediğim gibi modelimiz iki renkten yapılıyor. Ben zemin rengi olarak pembe, orta kısımları da beyaz kullanacağım. Şimdi 3 diş haroşamı yaptıktan sonra beyaz ipimi hemen şöyle pembenin kenar kısmına bağladım. İpimi arkaya aldım. Baştaki iki tane ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. 4 tane ilmeğimi düz örgü yapıyorum. 2 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 tane ilmeğimi düz örgü yapıyorum. 2 ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz ördüm. 2 örmeden aldım. 4 tane ilmeğimi düz örgü yaptım. Tekrar 2 tane örmeden alıyorum. 4 tane ilmeğim düz. 2 tane örmeden, 4 ilmeğim düz, 2 tane örmeden, 4 tane ilmeğimi düz örgü, son 2 tane ilmeğimi de örmeden aldım. Şimdi arka tarafa geldik. Yine pembe ilmeklerimi örmeden alıyorum. Diğer beyaz olan ilmeklerimi de ters örgü yapıyorum. Örmeden 1, 2, 3, 4. Örmeden 1, 2, 3, 4. Örmeden 1, 2, 3, 4. Örmeden 1, 2, 3, 4 ve örmeden. Geldik ön tarafa. Şimdi tekrar pembe ipime geldim. Bütün ilmeklerimi beyazlarda dahil düz örgü yapacağım. Hepsi. Bu arada örmeden aldıklarımız, beyaz ilmekler, hepsini düz örgü yapıyoruz. Şimdi arka tarafa geldik. Arka tarafımızda da yine pembe ipimizle bütün ilmekleri düz örgü yapıyoruz. Bütün ilmeklerimiz yine ön taraftaki gibi düz örgü yapılıyor. Bütün ilmeklerimiz arka tarafta. Şimdi tekrar beyaz ipimize geçtik. Aynı şekilde başa döndük. 2 ilmeğimizi boşaldık. 4 tane ilmeğimizi düz örgü yaptık. 2 boş, 4 tane düz. Aynı işleme devam ediyoruz. Yani farklı yaptığımız bir durum yok. Videonun en başına döndük. Modelimizi yapmaya devam ediyoruz. Örmeden aldık 2 ilmeğimizi.
Arkaya geçiyoruz tekrar. 2 ilmeğimizi örmeden beyazlarımızı ters örgü, pembeleri örmeden, beyaz ilmeklerimizi ters örgü, pembeleri örmeden. Bu aradaki beyaz 4 tane olan ilmeklerimizi isterseniz artırabilirsiniz. 5 ya da 6 da yapabilirsiniz. 2 pembe, 4 tane beyaz. Son 2 ilmeğimizi yine aldık. Bundan sonra yine pembeye geçeceğiz. Bir sıra ön tarafta düz, bir sıra arka tarafta düz yapacağız. Modelimizi bu şekilde bitireceğiz. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.